Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Tekrar hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tekrar merhaba hepinize.
Ee, merak ettiğimiz mesajlardan bir tanesi de Cumhurbaşkanlığına ilişkin olarak da efendim, e, kongrede açıklanacaktı isim ama biraz daha ertelendi herhalde. Süreç nasıl işleyecek efendim adaylık?
Yani kongrede e, kesin olarak açıklanması şeklinde bir kararımız yoktu. Şimdi <clears throat> parti meclisimiz yeni oluştu ve e, cumartesi günü ilk parti meclis toplantımızı yapmayı planlıyoruz. Muhtemelen parti meclis toplantısında yeni parti meclisinin de görüşünü, onayını aldıktan sonra mevcut ismi geçen aday arkadaşlarımız ve ismi geçen halk tarafından talep edilen arkadaşlarımızla ilgili bir değerlendirme yapıp karar vereceğiz.
Zaman
Cumartesini pazarı bulur artık. O günlerde açıklayacağız.
hafta sonu açıklanacak.
Hafta sonu, evet, evet.
Sizin de isminiz var.
Efendim sizin de isminiz geçiyor.
Yani daha önce de söyledim, evet. Aday olması istenen isimlerden biri de benim. Bu konuda partililerimizden de halktan da öneriler var. Bunları da değerlendiriyoruz. Yani başarılı olabileceğimiz en uygun isim neyse, en uygun çalışma yürütecek e, isim neyse onun üzerinde herhalde ortaklaşırız. Şimdilik e, bunları söyleyebilirim.
Efendim Sayın İhsanoğlu'nun adaylığı ile ilgili neler söylüyorsunuz?
Hayırlı olsun diyorum, kendisine başarılar diliyorum.
Bir de efendim ikinci tura kalırsa e, H D P'nin başbakana destek vereceği yönünde de bazı iddialar konuşuluyor. Öyle bir
Yani onu başbakana bir sorun. Biz ikinci tura kalacağımız için kendisi ikinci turda bize destek verir mi acaba? Şimdiden ne düşünüyor bir açıklasın bakalım. Teşekkürler arkadaşlar.